Ve DPC'nin sunucusundayız. Gezinti sunucusunda birkaç tane sunucuları var. İşte driftik var, gezmelik var, her şey var. Size söz vermiştim ve sormuştum. İşte yorumlara yazın. İstiyorsanız DPC'nin sunucusuna gireyim diye. Şimdi gündüz saatlerinde girdim ki çok kalabalık olmasın, bizi fazla taklaya getirmesinler. Arkadaşlarla beraber şöyle de dizildik haritada. Yani o kadar büyük ki harita anlatamam. 4 haritanın falan birleşimiymiş galiba. Şimdi gezeceğiz biraz, göreceksiniz. Devasa büyüklükte bir harita. Tam böyle gezintilik. Bu arada oynadığımız aracın Converti Diesel Studio'ya ait. Model kimindi?
Muhammed Şendur.
Muhammed Şendur'a aitmiş. Onu da ellerine sağlık. Dizel Studio'da teşekkür ederiz. DPC'ye de teşekkür ederiz böyle bir sunucuyu insanlara kazandırdığı için. İnsanlar geliyorlar burada, eğleniyorlar. Gencinden yaşlısına kadar insanlar geliyor yani gördüğümüz kadarıyla. Hadi o zaman fazla söze gerek yok diyelim ve yolumuza çıkalım.
Samet önden al. Samet devam kanka.
Otobüs de alabiliyorsunuz, kedi de alabiliyorsunuz. S2000, 350Z, Tofaş, BMW birçok araç var. Böyle gireceksiniz abi, alttan da hafif müziği açacaksın, tamam mı? Geze geze gideceksin arkadaşlarına beraber. Oo, altı vurduk.
Abi burada yavaş gidelim. <laughs> Aynen. Engebeli biraz ya.
Çapraz geçeceğiz.
Çapraz geçeceğiz aynen. Tofaş E36'nın az süresi.
Aman kardeş, masraf çıkartmayın bir de bana şimdi.
Bir de ben dip basık yaptım.
Aman abi kartelere bir parmak haberin olsun.
<laughs>
Ahmet'in altında tabii var 2JZ.
Araba da tatlıymış ha. Ama ben yani şöyle çok istiyordum işte, büyük harita olsun, gezelim falan. Burayı otobüslerle gezmek lazım arkadaşlar. Bir yorumlarda yazın bakalım. Otobüslerle böyle burada ekiple işte DPC ile falan böyle bir gezelim mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. El freni bağlamış mıyız? Bağlamamışız. Ona göre sürelim. O yollar da şey yani dümdüz kaymak gibi değil böyle. Hani ETS'de promosyon yaptığı yollar var ya böyle meyilli falan, engebeli mengebeli.
Aynen.
Onun gibi. Of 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 of, şuna bak.
Ve çok kaydım.
Soldan da yol gidiyor mesela. Bakalım güzergahımız nasılmış. Arkadan bir 106 geliyor. 106 efsaneydi ya. 106 ile bir video daha çekebilirim arkadaşlar yakın zamanda. Geçen gazlamıştık biliyorsunuz otoban faresi diye.
Geri yan geçelim. Şurada ne olur ne olmaz abi.
Allah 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 oğlum.
Abi.
Allah.
Aa, Emre abi karlık burada kaldı, ben geçmedim sana.
<laughs> Ön tamponu bıraktım, devam ediyorum.
Lan soldan çıkalım abi.
Herkes yanlayarak dönüyor.
<laughs> Efsane.
Güzel.
Yiğit'im.
Allah ekber.
<laughs>
Ay çok hızlı geldim.
Emre abi dilersen göbekte dönmeyi denesene Tofaş'ta.
Burada mı? Köpek mi orası?
Aynen abi, orada göbek var ileride.
Dönelim baba. Allah be. Biraz şey hani araba biraz gerçekçi yapılmış galiba, değil mi?
Evet abi.
Aynen abi.
Evet. Yok abi. Hı. Bura uymadı bana.
Biraz büyük göbek aslında ya, o yüzden.
Biraz evet, biraz geniş. Biraz daha dar olsaydı.
Tüpte mi abi, bir bakaydın benzine bak.
Şimdi araba zorlandığı için tam versem dönecek de az bir şey verince yemiyor. Baksana he, olmuyor. Geniş. Yani açısı çok geniş. Ne taraftan gidelim?
Samet.
Abi gel. Oradan sağdan çık abi bak ha. Gel abi o yoldan.
Oğlum burası otobüslerle kamyonlarla efsane olur lan. Oha.
Buraya yavaş girmek lazım aynen.
Nasıl bir yermiş lan bura?
Herhangi bir yere saptınız mı?
Samet de pink oldu.
Buradaki
Oha.
Oh. Beni geçin abi istiyorsanız ya.
Oğlum bu tüneli niye kaplama vermemişler üstlerine?
buranın da şey, aynen kaplama vermemişler abi, o sıkıntı. Emre abi burada bas abi, otoban burası da.
Oo, oğlum bu harita efsaneymiş ya.
Yavaşla abi istiyorsan. Bitiyor çünkü yok.
Hele hele.
Ay çok hızlı geldim. Durabileceğim inşallah. Emre abi döndü döndü döndü.
Oğlum benim frenlerim çok kötü. Frenlerim çok kötü.
Abi sağdan devam edelim buradan. Allah. Karşıya geçtim.
Oo, burada basacağız herhalde.
Aynen burası gidiş abi. Samet öne geçsene. Adam yanlayarak makasa girdi be. <laughs> Emre abi Tofaş tabi yavaş geldi.
Tofaş'ın motorunu patlattık.
Bu tünelin çıkışından nereye döndünüz, düz mü?
Düz devam et sonra sola dön.
Tünel çıkışından düz gel, yol bitince sola kıvrılıyor. Orada sağa ara bir yol var.
Okey. Ama map 10 numaraymış ya.
Aha. Altı yok değil mi lan? Benim motor patlayacak şimdi.
Abi ileride viraj var abi, sağa doğru hafif.
<laughs> İleride viraj var aynen. Yavaş dönelim abi. Allah Allah Emre abi.
Çok geç. Çok geç.
Tut artık. <laughs>
<laughs> Ay ay, bir de meyilliymiş ya. Oğlum burası nasılmış lan böyle? Yol aslında sağa yatık. Arabanın şey yapmaması lazım.
Abi burada yavaşlayalım istiyorsan bir anda uçmayalım. Yol ayrılıyor ya. Başka bir haritaya geçiş yapıyoruz.
Şu anda başka haritaya mı geçtik yani?
Aynen abi.
Efsane. Oo, şurada bir LPG alayım ben ya. Dur, gaz bitiyor.
Aynen. Full abi.
Geçen 10 TL'lik LPG ile bayağı gezmiştik biliyorsun.
<laughs> 15 dakika gezdik abi.
<laughs>
Adam yazmış ya, gördün değil mi onu? <laughs> Hangi petrol diye sormuş adam.
Hadi gelin. Eski de tavan açıp açıp kapatıyor ya.
Animasyon ya. Burası çok dar ya. Burada yanlamamak lazım.
Ama güzelmiş lan bu haritada.
S2000'de pink mi var abi? Yoksa millet...
Bazen bazılarında oluyor. Şu aşağı bile yol mu gidiyor ya?
Kötü de olabilir ya.
He.
Bende ping var ya, ben önüme geçin de abi siz. Bende sizde ping var.
Yo giydin. Oha.
Bende ping var ya, anlamadım vallahi. Neden acaba?
Vay arkadaş, bu nasıl bir yoldur ya.
Niye gri oldu lan? Ha bir yoldur. Ben de nasıl gri oldu anlıyorum. Burada FPS sorunu var. Aynı zamanda ping sorunu oluyor. Niye anlamadım.
Bende şu an ping sorunu var ya, anlayamadım vallahi ben de. Sesim geliyor mu benim?
He geliyor. Herkes de var. Herkes de. Sadece sende değil.
2000 pingim var ya.
Mesela bak Samet'te de var.
Ben de 2000 pingim var.
Abi biz onu aynı laptopu kullandım.
Bakayım, lastik izleri yeni, fazla uzağa gitmiş olamazlar.
Oğlum otobüs sarmaz mı buralarda yalnız?
Fena sarar abi ya.
Karşıdan gelen var abi. Karşıdan gördüm şu an, haberiniz olsun.
Oha karşıdan birkaç kişi geliyor lan. 4 kişi geliyor karşıdan.
Aynen abi.
Karşı şeride çıkmayalım da kaza olmasın.
Araba geri geri mi gidiyor? Harbiden geri geri <laughs> gidiyor. Oğlum bu adam geri geri gidiyor lan. Soner diye birisi.
Abi bende öyle, bende de öyle. Herkes de öyle.
Niye? Nasıl herkesi?
Bilmiyorum vallahi, sorun olur ha. Ben de herkes geri geri gidiyor.
Oğlum adam geri geri gidiyor. Nasıl ya? <laughs> Oğlum adam geri geri gidiyor lan. <laughs> Oğlum bence o kendi geri ama gidemez ki. Ha? Yok abi kendi geri geri gidiyormuş.
Kendi kendine gidiyormuş, tamam.
Lan oğlum.
Ben de şu an ping var da herkeste.
<laughs> Adam geri geri gidiyor.
Oo, karşıdan adamlar gelmiş.
Hele hele. Onlar da kendi halinde geziyor arkadaşlar, gördünüz. Yani LPC'nin sunucusuna gelip böyle arkadaşlarınızla gezebilirsiniz.
Hepsi el freni çekip geri döndü şu an.
<laughs>
Geri mi döndüler? Ha, bizi görünce bize katılıyorlar aynen.
Aynen abi. Aynen.
Bakın arkadaşlar bir anda üreyi verdik. Kalabalıklaştık. Vallahi arkadan geliyorlar. Siz göremiyorsunuz, benim şeyim var şu anda. Facecam olduğu için orada minimap var. Bir sürü kişi geliyor.
Arkandayız abi. Yine.
Geliyorlar bak. Düğün konvoyu.
Var mı şöyle önümüzde otoban gibi öyle hep beraber gazlasak ne güzel olur.
Yok abi, şu an haritayı bitirdik.
Gerçi o gazlama sunucusunda var gerçi değil mi?
Aynen. Şu an haritayı bitirdik abi. Başladığımız yere geldik.
Bu kadar mı bu büyüklüğü? Daha vardı sanki.
Bir de köy yolu olan tarafları var abi.
Bir de köy yolu var abi. Pitten çıkınca direkt düz devam edince. Yani şu an başladığımız yere geri geldik.
Hadi bakalım nasıl bir yermiş. Az bir de oradan gidelim.
Tamam.
Az bekleyin abi yetişebilirsem.
Vallahi kalabalığa doğru gel. Burada bayağı bir kişi varız.
Pitten çık. Pitten çık, düz devam et. Sola doğru.
Oo. He, hatırladım burayı.
Benim pik sorunu geçti ya. Dur. Geliyor musunuz abi? Düz devam ettik.
Aha, geliyoruz.
Otobüsün dönmediği yola sokacağım şimdi sizi.
Nasıl dönmüyor? Çok mu dar?
Aynen, bir tane U virajı var abi şöyle.
Sen biliyorsun ha orayı, sen git.
E36 hiç buranın arabası değil ama.
Oo, burası bayağı bir U. Çok keskin burası.
Otobüs dönmüyor buradan mesela. Yani tekte dönmüyor.
Hı, sonunda yakaladım. <laughs> Kalabalığa bak.
Oo abi bu ama bak otobüs de buralar çok zevkli olur be.
Emre abi. Aynen. Tekte dönmüyor zaten o U virajında.
Hı, eski gibi geri geri gidiyor.
He, adam şey ya, pro olmuş.
<laughs> Samet.
Bayağı darmış lan buralar. Allah, ikiye atınca.
Yavaş gelin abi, ileride soldan çıkalım.
Aha.
Soldan çıkalım.
Şunlar geçsin de. Aa, pit attı lan. Hadi pite gelin.
Tamam, geliyoruz.
Tamam, evet arkadaşlar, videoya yorum yazmayı <laughs> ve like atmayı unutmuyorsunuz.
<laughs>
Otobüslerle falan da orayı gezeriz. Yorumlarda yazın, benim çok hoşuma gitti böyle daracık sokaklar, ağaçların arasında falan güzel yerler var. Hepiniz öpüldünüz babalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.